Destur var mıdır Osman Bey?
Gelesin.
Oy. Hayır olsun Osman Bey. Umur Bey'le ne konuştunuz? Gayrı hatasını bellemiş mi? Başına buyruk hareket etmeyi bırakabilecek mi?
Umur Bey, gayrı karşımıza çıkmayacak.
Osman Bey, Umur Bey'le de konuşurken bu yay var mıydı elinde?
Ona atam Oğuz Kağan'dan bahsettim. Ne demek istediğimi anladı. Şimdi Umur Bey boş veresiniz. Togay'dan bahsedelim.
Sen nasıl istersen Osman Bey. Togay'ın ne düşündüğü malumdur. Umur Bey'in saldırısından bizi mesul tutacak ve Umur'a yaptığının aynını bize de yapmak isteyecek.
Ve Kayı'ya saldırmanın Umur Bey'e saldırmakla aynı şey olmadığını öğreneceği.
Aynı şey değil elbette. Hele bir obamıza gelsin. O vakit onun ciğerini söker, leşini kurtların önüne atarım.
O gün geleceği Osman Bey. O gün geleceği. O itin de leşinin serildiğini göreceği evelallah.
Ve o kurduğun hayalin önünde hiç kimse duramayacak.
Andım olsun.
Andımız olsun.
Andımız olsun.
Cümle alem duysun.